Evet. Şuranın bir detayını alayım ben. Şekil bu. Ben buranın bir mezar olduğunu düşünüyorum. Sebebi de taş kesitleri, taşın işlenme şekli, tam bir köşe verilerek ve mezar katının yerini göstererek zaten burada tamamen belirtmiş. Şuradan göstereyim. Burada da yeri ve üst kapak olarak duran, işaret kapağı olarak duran yer. Taşların dizilimi belli. Buranın yapısal durumu da çok uygun. Burada çok büyük bir imparatorluk ve sonrasında krallıklar burada mevcut olmuş. Arazi yapısı şöyle. Burası Malatya Doğanşehir. Şurada karşıda birkaç tane kazı yapılmış. Görünüyor şuradan. Kepçeyle yapılmış. İkinci kazı da şurada yapılmış. Tuhaf tuhaf şeyler. İşaretleri tam bulamadan. Şu yukarıda zirvede görmüş olduğunuz yer. Oraya çıktım. Orada da bir çarpı işareti buldum. Ama çarpı işaretinin karşılığına baktığımda kayada herhangi bir işleme ya da şey yok. Kayanın kendi altyapısında da bir işleme yok. Ama aşağıda şurada biraz sonra çekimini yapacağım. Evin yan tarafında çok değişik bir kaya kütlesi var. İçinde çok büyük bir sunak var ve artı bir baca açılmış. Şimdi oranın detaylı bir çekimini yapacağım. Ama burayı şöyle ufaktan bir araştırıp devamını getirmeye çalışacağım.